Hiç uğraşamam.
Jet bakıyor bir de. De yok.
Mide bakma diye vol çektim. Mide niye bakıyorsun?
Neden?
Kafama şey atıyor.
İçin.
İçin.
altmış iki vurdum. altmış iki vurdum sağ. Sağ sağ mı? Ha.
Heaven geçti.
Heaven geçti.
Hiç gösterme.
Hiç gösterme.
Geri çıkayım bari, ne yapayım.
Slow'da yürüdü. Yani girişten.
Gördü lan.
Jiggle pick at. Aynen. Deneme, deneme.
Çözüyor.
Çözüyor.
Çözüyor lan.
Hayır, hayır, hayır.